Anneanne neden ayakkabılarını çıkarıyorsun?
Sezen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyorum?
Mahvoldu ayaklarım. Az gezmedik.
Tamam Dışarıda.
Geçti. Teyzem çıkmış, ben de çıkayım yavaştan. Ne oldu, niye ağlıyorsun sen?
Yanlışlıkla halıya boşaldım ya.
Siktir git pezevenk, sil o zaman.
Esto es Matías Alcaraz. Matías Alcaraz.
Şu an pezevenk askeri. Görüyorsunuz nasıl yapmış. Pezevenk asker.
Bir de insanın yüzüne giriyormuş, ne gülerim amına koyayım.
Toplayın mı?
Ee, önümüzdeki sezonlar, seneler için başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Avrupa'da da ayrıca başarılar diliyoruz.
İnşallah Önümüzdeki sene de böyle aynı formatta yine burada buluşalım.
Silah var! Silah var! Çekil çekil silah var! Çık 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 çık! Silah var! Çık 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 silah var silah çık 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 abi koş abi koş! Çık çık çık! Çık! Koş!
Arkadaşlar ben Türkiye'ye yine geleceğim arkadaşlar. Ama kim bana yardım etmek istiyor?
Sakin olun. Lütfen. Bize yakışmıyor lütfen.
Memitolar ortada. <laughs> Sınıfıma gelse gözüm kayar. <laughs> Sorulardan sorularıma odaklanacağım kızama falan. Sınıfıma girse dikkatim dağılır. Abla bu ne ya?
Kocacığım. Kocacığım.
Kocam senin.
Kocacığım.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Bak konuşmaya bak ya. Kocacığım diyorum.
Deme lan.
Önümü çık. Şurada götümü açacağım. Saçmalama. Abi.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Sanayiye böyle gidilir mi?
Biz normal gidiyoruz yine sikiyorlar. İstediğin gibi git, kıyafet fark etmiyor ustalara.
I'm, I'm gonna be honest and humble. I think he's better than me running, but football I Q. I'm I
Oh, wow. I seen the clip of you playing football.
Okay.
It wasn't the best, I'm gonna be honest, and my skill level is better.
Don't forget, between us is nobody right now.
Benden güzelini bulabilirsin.
Final babalar firar. Aa, saat
Yaren.
Porno King.
Tişört ne ya?
Oğlum, oğlum o tişört ne?
Senin garaja aynı anda iki tır girer mi? How? Bizim evde bir tane garaj var, bir de garaj önü var. Yani tır niçin girsin ya? Tır giremez oraya.
Yokluğunda cehennem gibidir. Sana yine muhtacım. Gel benim baş tacım yar. Bana yine sen lazımsın. Gel benim sultanım yar.
Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Bendeki bardak senin evinde yok. Amına kodumun orospusu. Bak.
Bu gemileri buradan nasıl soktunuz? Böyle çok büyük kalın bir zincir çekilmiş diye söylenmişti bize ama.
Gemileri karadan gitti.
Gerçekten nasıl karadan yürüdü ya?
Mehmet bunu da yaptı. Gemileri karadan yürüttü.
Orhan!
Sana kimse bir yarrağımı da yemez, kimsenin fonksiyonunu da sokmaz. Götüne sapla diyeyim.
Lan bak benim avradıma sen mesaj çekmişsin. Kimsin lan sen? Amına kodumun krosu.
Senin karına mesaj çekenin de amına saplayayım, onu diyenin de amına saplayayım senin.
Yok, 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 yok.
Yok.
Abi ne olur al abi.
Lan oğlum beni neden Beni neden korkutuyorsun lan?
abi ne olur al abi, ne olur. Abi ne olur al
Param yok oğlum, git. Git bak.
Sen, sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı ne?
Şaka.
Ne şaka yaptın?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha peki. Şey...
Ya gerçek yaptıysam?
Ya taşta da o zaman.
tamam,
Güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, yersin aşkım.
Düşmez korkmaz bir Allah, aklımı sen koru ya Rab.
ये मेरी birth year है, ये मेरी जन्म तारीख है, ये मेरी जन्म तारीख है।
Ulan Ali Koç anamızı yeter artık git.
Sade köfte. Say bakalım kaç tane vermişim? bir, iki, üç, dört, altı.
Gülen duvar.
Ah kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle böyle de kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver.
Sınava giren bir öğrencim biri yalnız gelmiş. Şuna bak, buraya saklamış. üç saattir sınavda, yazık. Gerçekten çok yazık. Yalnızlık, yalnızlık kötü ya. Yazık kötü.
Oh my God.
Oh no.
Oh my God, this is just devastating.
Bu ara başımda bir bela, illegali bırak oğlum nasibini ara. Düşüyoruz arada bir dara, hayat güler.
Hmm, ja kiitos.
Essa puta,
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Bütün Fenerler ağlıyor şu anda. Stat'takiler de ağlıyordu.
Ben sadece sinirliyim.
Niye?
Yenildik diye sinirliyim.
Alışmadın mı?
Alıştım.
Kara geceler üzerime titreyen.
Neyse, zayıflayacağım. Bakalım o zaman ne söyleyeceksin, çok merak ediyorum.
Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni. Görme yeni yeni başladım.
Ağlarım yana yana.
Gitme, kal yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum, elveda deme bana.
Ben senin üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme, elveda deme bana.